Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. Bugün 65. derste kursumuza devam ediyoruz. 65. ders, Benim Tek Görevim Tanrı'nın Bana Verdiğidir dersiyle devam ediyoruz. Daha önceki derste de belirtmiştim. Burada görev dediğimiz noktada aslında yaşam amacımızdan bahsediyoruz. Bu dünyadaki amacımızdan bahsediyoruz. Ve aslında yaşadığımız ortamda, dönemde, ilişki kurduğumuz kişiler, yaptığımız iş, sahip olduğumuz her şey şu anda bize bir görev verir, bir öğrenmemiz için bir amaç verir. Ve Mucizeler Kursu'na göre aslında bu hayatı yaşamamızın amacı öğrenmek. Ve öğrenmemizin bizi ulaştırdığı noktada hakiki mutluluk. Yani sadece tatile gittim, bir şey satın aldım, istediğim bir şey oldu ve onun mutluluğunu yaşıyorum gibi bir mutluluktan bahsetmiyor Mucizeler Kursu. Mucizeler Kursu aslında bizim zihnimizi temizlediğimizde, içimizde derinlerde barınan kederlerden özgürleştiğimizde yaşayacağımız hafiflikten bahsediyor. Belki normal gün içerisinde bunun ağırlık yaptığını bile farkında olamayabiliriz. Öyle bir ağırlık. Şöyle bir üzerinden geçelim. Tüm dersi okumayacağım ama genel bir üzerinden geçelim dersin. Yine siz dersleri okuyun. Takıldığını sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorun. Bu düşünce kurtuluşa olan adanmışlığınızı yeniden onaylar, size bundan başka bir görevinizin olmadığını hatırlatır. Bunlar tam bir adanmışlık için anlaşılması gereken düşüncelerdir. Siz başka hedefler peşinde koşarken kurtuluş tek hedefiniz olamaz. Kurtuluşun tek göreviniz olduğunu tamamen kabul etmeniz için iki aşama gerekir. İlk olarak kurtuluşun tek göreviniz olduğunu fark etmeniz gerekir. İkinci aşama ise kendi icat ettiğiniz tüm küçük hedeflerin bırakılmasıdır. Bu şekilde dünyanın kurtarıcılarından biri olarak görevinizi kabul edersiniz. Benim tek görevim Tanrı'nın bana verdiğidir cümlesini sadece söylemeniz değil, içselleştirmenizin tek yolu budur. İç huzuru bulabilmenizin tek gerçek yolu da budur. Burada bir açmak istiyorum bu konuyu. Şunu daha önceki derste de biraz başladım anlatmaya ama tekrar bir üzerinden geçmek istiyorum. Bu bir genel bir yanlış anlama. Mucizeler Kursu size günlük hayatınızı bırakın, işe gitmeyin, işte ilişkinizi bırakın, çocuğunuzu bırakın vesaire gibi bir şey söylemiyor. Yani aslında kendimize verdiğimiz görevleri bırakmak demek, hayatı bırakmak, boş vermek, yaşadığımız şeyleri terk etmek anlamına gelmiyor. Mucizeler Kursu bize içsel görevlerden bahsediyor. Çünkü biz aslında bu görevleri kendimize vermişizdir. Mesela insanları memnun etme görevini psikolojik olarak kendimize veririz ve herkesi memnun edebilmek için, sevilebilmek için kendimize çeşitli görevler belirleriz.
Yaşamımızın çoğu aslında bizim kendi içimizden kendimiz için gerçek görevler değil de bir şekilde sevilebilme, kendimizi onaylayabilme stratejisi olarak edindiğimiz, üstlendiğimiz görevler bunlar. Ve aslında biz onları yaptığımızda mutlu da değiliz. Ve o içimizde onları bize yaptıran bir zorlama söz konusu. Bizim burada bırakacağımız şey aslında içsel olarak bu çabanın, bu kendimizi zorlama halini bırakmaktan bahsediyor. Ve kendimize verdiğimiz görevleri bırakıp Tanrı'nın bize verdiği, yani aslında içimizde bu dünyaya gelirken getirdiğimiz hakiki görevi bulmaktan bahsediyor. Tabii ki Tanrı bize dışarıdan gelip de senin görevin bu çocuğum gibi bir görev vermedi. Biz bu dünyaya gelirken bir amaçla geldik. Biz bunu belki şu anda anlayamıyoruz ama uyguladıkça ve derinleştikçe her yaşadığımız durumda bir amaca sahip olduğumuzu göreceksiniz. Yani benim bir yaşam amacım var, yaşam amacım resim yapmak, yaşam amacım müzik yapmak. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Tam tersine aslında şundan bahsediyoruz. Yaşam amacını bulmak, bütün hayatın genel amacını bulmak değil. Yaşam amacını bulmak demek, ben bu durumu neyi öğrenmek için yaşıyorumu keşfetmek ve öğrenmeyi seçmek. Bu kişiyle ilişkimde neyi öğrenmek için bu deneyimleri seçtim, bunları fark etmek ve öğrenmek. Biz öğrendikçe yaşam amacı aslında küçük küçük olayların ve durumların içerisinde geliyor ve o amaç sevgi olarak, huzur olarak, neşe olarak ve çözüm olarak, ilişkilerde çözüm, işte çözüm, yaşamda çözüm, kendimizle ilgili çözüm olarak yaşamımıza yansıyor. Bunlar da puzzle'ın parçaları gibi bir yerde birleşiyor ve aslında yeni bir idrak seviyesi geliyor. O zaman şunu söylüyorum. Ha, ondan bütün bunları yaşamışım. Çünkü hepsi birbirine bağlı aslında. Yapboz gibi. Bir parça, her deneyimde bir parça koyuyorsunuz. Her deneyimde bir parça koyuyorsunuz. Ve aslında dışarıdan bakmayı başarabildiğinizde, duygusal anlamlar yüklemeyi bırakıp da her olayda birilerini suçlamayıp, keder, öfke, sıkıntıyla konulara bakmayıp, biraz daha dışarıdan bakabilmeyi öğrendiğimiz noktada o parçalar yerli yerine oturuyor ve bir şeylerin genel amacını da anlamış oluyoruz. Yine de böyle alışılmış anlamda işte benim yaşam amacım resim yapmak, benim yaşam amacım müzik yapmak, kendimi buna adadım tarzı bir yaşam amacı değil Mucizeler Kursu'nun anlattığı. Çünkü diyor ki her ilişkinin bir amacı var. Dünyada gördüğünüz her şeyin bir amacı var. Sadece göremiyorsunuz. Amacı göremiyorsunuz. Dışarıyı görüyorsunuz. Sonucu görüyorsunuz ama sebebi görmeyi öğrenemediniz ya da unuttunuz, fark edemediniz. Kullandığımız dil, çocukluğumuzdan getirdiğimiz eğitim ve aslında egonun düşünce tarzı, bütün dünyada böyle, kültüre bağlı olmadan, cinsiyete bağlı olmadan bütün insanlığın yaşadığı egosal uyku diyor buna. O uykudan dolayı aslında gördüğümüz dünyayı tanımayı öğrenemedik.
Evet, devam edelim. Şöyle uygulamayla ilgili bölümü okuyalım. Çok detaylı girmeyeceğim. Siz dediğim gibi okuyup sorularınızı sorabilirsiniz. Bugün ve sonraki birkaç gün boyunca uygulama yapmak için rahat olabileceğiniz 10 ile 15 dakika ayırın. Bu süreler içerisinde bu dersin içerdiği düşüncenin ne anlama geldiğini, tüm zorluklardan kurtulmanızın yolunu göstermektedir. Bugün ve sonraki birkaç gün boyunca uygulama yapmak için rahat olabileceğiniz 10 ile 15 dakika ayırın. Bu süreler içerisinde bu dersin içerdiği düşüncenin ne anlama geldiğini ve gerçekten doğru olduğunu anlamak için düşünün. Bugünün dersi yaşamda algıladığınız tüm zorluklardan kurtulmanızın yolunu göstermektedir. Huzura açılan kapının anahtarını üzerine yerleştirir. Bu kapıyı siz kendi ellerinizle kapattınız ve kendi üzerinize içeriden kilitlediniz. Bu ders size zamanın başlangıcından beri içerisinde olduğunuz tüm arayışlarınızın ve sorularınızın cevaplarını sunmaktadır. Şunun altını çizmek istiyorum. Zamanın başlangıcından beri diyor. Ciddi bir iddia var burada. Zamanın başlangıcından beri. Çünkü ruh sonsuzdur diyoruz. Beden sonludur diyoruz. Zamanın başlangıcından beri derken aslında bir çeşit tekamül sürecinden bahsediyoruz. Yani az önce başladığım, anlattığım puzzle'ın, yapbozun küçük küçük parçalarını birleştirdiğimizde oluşan büyük yapboz belki de sadece bu hayatımızla ve içinde bulunduğumuz küçük realiteyle ilgili değil de çok daha büyük bir çerçeveyle ilgili olabilir. O yüzden zamanın başlangıcından beri dediğinde orada biraz düşünebiliriz. Daha gerilere götürebilir, daha ilerilere götürebilir bizi. Çünkü bu dünyaya geldiğimizde diyor Mucizeler Kursu bir şeyi öğrenmeye geldik ve aslında o şeyi öğrenebilecek aile seçtik, ortam seçtik, insanlarla çevrelendik. Bu dünyadaki her deneyim bir öğrenme sürecidir diyor Mucizeler Kursu. Dünyanın nasıl bir ders olduğu, dünyadan nasıl öğreneceğimiz ve öğrenmenin ne anlama geldiğini sonraki derslerde işleyeceğiz. Şu anda hala daha görevle ilgili ve aslında kendimizi hatırlamak, mutluluğumuzu hatırlamak ve dünyada dışarıda peşinde koştuğumuz, kendimize yüklediğimiz görevleri bırakarak kendimizin mutluluğu için, kendi bağışlamamız için gereken ilk olarak kendini fark edebilme sürecini yaşıyoruz. Adım adım gidiyor kurs. Hiçbir zaman tepeden inme bir şekilde bize ileri süreçleri vermiyor. O yüzden bu adımı atalım, bir sonraki adımda da bir sonraki adımı atalım. Bu bir aslında erdem gerektirir. Aynı zamanda Mucizeler Kursu'nu her gün dersleri gün ve gün uygulamak ciddi bir disiplin süreci de oluşturuyor bizde.
Bazen uygulayamayabiliriz. Buralarda da kendinizi suçlamayın. Çünkü zaman zaman bir şekilde bir yere takılıyor olabiliriz derslerde. Bir ders bizde bir şey tetiklemiş olabilir veya hazır olmadığımız bir derinliğe iniyor olabiliriz. O durumda da aslında kurs diyor ki takılsanız da, gecikseniz de, atlasanız da geri dönün, kendinize zaman ayırın ve atladığınız, çalışmadığınız yerleri uygulayın. Yani bunu bir böyle kaçırdım artık, neyse artık yapamadım, iptal edeyim gibi değil de nerede kaçırdıysanız oradan geri dönün. Bir ders yapın, bir sonrakine geçin. Bu bir farkındalık süreci, bir yarış değil, bir koşu değil. Sınıfta kalmakla ilgili bir dersimiz yok. Yapamadım diye kendinizi suçlamanıza gerek yok. Mucizeler kursuna ilk başlayan çoğu insan bir yerde zorlanıyor. O zorlandığımız nokta da aslında bize kendimizi suçlamakla ilgili ve kendimizi bağışlamakla ilgili iyileştiren deneyimler sunuyor. Yani yapamamak da aslında kursun öğretisinin bir parçası. Bu yüzden yapamadım diye kursu bırakmanızı önermiyorum. Muhakkak geri dönün ve uygulamaya çalışın kaldığınız yerden. Evet, daha önceki uygulama şeklini sürdürüyoruz. Şöyle okuyalım. Bu uzun çalışma sürecine günün dersini gözden geçirerek başlayın. Sonra gözlerinizi kapatın ve içinizden dersi tekrar edin. Bu süre içerisinde zihninizden hızla geçen düşünceleri fark etmeye çalışın. Uygulamaya başlarken sadece dersin düşüncesine bağlı düşünceleri düşünmeye çalışmayın. Gerçek düşüncelerinizi görmenizi engelleyebilecek günün düşüncesiyle çelişen düşünceleri fark etmeye çalışın. Gelen her düşünceyi izleyin fakat içine girmeyin ve onlarla ilgilenmeyin. Şunu söyleyerek onları serbest bırakın. Bu düşünce başka bir hedef yaratarak tek görevimi görmemi engelliyor. Yani aslında zihnimizden geçen düşüncelere kanca atarmış gibi yapışıyoruz. Bir düşünce geliyor ve hemen onu düşünmeye başlıyoruz. Ona derinleşiyoruz. Aslında bu bir dikkat dağınıklığı. Yani bir şeye odaklanmak yerine tren gibi düşünün. Trenden bir tane vagona yapışıyoruz ve o düşünce bizde başka düşüncelere yol açıyor. Çağrışımlar devam ediyor ve bir noktada içinden çıkılmaz karmaşık bir zihin yapısına ulaşıyoruz. Burada dersi uygularken zihnimizi boşaltma süreci bu. O yüzden düşüncelere yapışmamayı deneyimleyin. Düşünceleri bırakın, gelsin ve o düşünceyi bırakmayı deneyimleyin. İlk başlarda biraz zor olabiliyor ama yaptıkça yaptıkça daha da kolaylaşacağını göreceksiniz. Bu aslında bizim gözlemci olma ve farkındalığımızın yükselme sürecindeki en önemli görevlerden, en önemli çalışmalardan bir tanesi.
Devam edelim. Bir süre sonra çelişen düşünceleri bulmak zorlaşacaktır. Buna rağmen 1-2 dakika devam edin ve bulmaya çalışın. Daha önce dikkatinizden kaçan anlamsız boş bir iki düşünce olabilir. Kendinizi çok fazla zorlamadan onları görmeye çalışın. Sonra kendinize şunu söyleyin: Bu boş alanda hakiki görevimi görmek için kendime izin veriyorum. Şöyle bir dipnot vermek istiyorum. Ego boşlukları doldurmaya çalışıyor. O yüzden sürekli hani 2 dakika boşun varsa telefonu açıp bakıyorsun, televizyona bakıyorsun, tablete bakıyorsun, bir arkadaşını arıyorsun, birileriyle konuşuyorsun. O boşluğu izin vermiyor. Boşluk yaşamamıza izin vermiyor. Biz aslında alışmadığımız bir boşluk yaratmak için bu dersi yapıyoruz. O yüzden rahatsız edici olabilir ilk başta ama inanın ki inanılmaz dinlendirici ve farkındalığımızı çok yükseltecek olan çok etkili bir meditasyon gibi de bir çalışma. Yaşadığınız birçok sorunun da anahtarı burada, çözümü burada. Mesela uyku sorunu gibi, stres gibi, endişe gibi, öfke gibi, kaygı gibi sorunların da bir anlamda çözümü olabiliyor. O boş alana izin vermek, boş alanda kalabilmek ve boşluğu bir şeyle doldurma çabasını bırakmak. O yüzden diyorum ki bu boş alanda hakiki görevimi görmek için kendime izin veriyorum. Ve bu kelimeleri aynen kullanmanız gerekmiyor. Sadece sizin yarattığınız hedeflerden oluşan illüzyonları bırakıp hakiki görevinizi görmeye istekli olun. Yani farklı kelimeler de kullanabilirsiniz. Bu şekilde uyguluyoruz ve kısa uygulamaları da sık sık yapın diyor. Burada her saat başında diyor ama her saat başında biraz iddialı. Yani ben daha yapabileni tam olarak görmedim. Belki biraz da az önce dediğim gibi zorlanıp da kendimizi suçladığımız o hali tetiklemek için yapıyor. Sonraki derslerde de kendimizi bağışladığımız bir süreç olacak. Gerçekten bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ben dersleri yapamadım, çok zor geldi, yetişemedim, vaktim yok. Bunlar hepsi zihnimizin oyunları. Dersi uygulamak bir dakika. Günde bir kere yap, hatırlasan, birkaç günde bir hatırlasan dersi uygulamışsındır. Sürecin içerisindesindir. Egomuz bizi sürecin dışına almaya çalışıyor. Diyor ki yapamadın artık. Kendinden vazgeç. Kendini bırak. Senden bir şey olmaz. Zaten yapamadın. Zaten daha önce sana şu verilmiş, onu da yapamadın gibi gibi. Bir şekilde suçluluk mekanizmasını ve o öz disiplini sabote edecek olan bir süreç başlatıyor. Buna rağmen devam edin lütfen. Buna kapılmayın. Gelecektir. Bununla savaşmayın da fark edin ve devam edin. O günkü çalışma neyse bir dakika oturun yapın. Birazcık bu aşamada kendimizi zorlamamız gerekebilir. Bu da iyi bir şey. Bu şekilde uyguluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki çalışmada, bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. İyi günler.